Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, Minecraft oynayacağız. Minecraft kim lan? Neyse. Ektefe diye bir var. Bak bizim için bizimkilere satışıyor, tamam. Bir daha güçlü oynadığımı hala anlamıyorlar. Hayatta kalmada ben burada gelişmiştim. Bazen başka kişiler de yapıyor. Yine parmaklarımı kütletiyorum. Abi. Ya. Abi yaratıcı moddan aldım falan. Gerçekten yaratıcı moddan <laughs> almadım. Ancak yargılar var. Bizimle anlaşamazlar. Kurtulamazlar. Kurtulamazlar. Ancak yargılar var. Bizimle anlaşamazlar. Anlaşamazlar. Anlaşamaz. Ancak yargılar var. Bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Bizi durduramazlar. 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 Bu, bu şarkıyı bir bilenler abone olsun. Ancak yargılar var. Bizimle anlaşamazlar. <gasps> Ya Piglin tarafından vuruldum. Hmm. Ben niye yürüyemiyorum? Tıs tıs. Eksi fiyat bu ne oğlum? Bize satışı kanalında vermiş. Minecraft'ta o sıkıyorsa benimle savaşsınlar. Pro kişilere sataştı.
Girerlerse hemen çıkacağım yağmalarlar ya. Çık lan! Böyle sana yollarım onu işte. Pro oyunculara sataştın sen. Senden çok daha proyum oğlum. Bak daha ıskalamayı bilmiyorsun da. Biliyor. Lan. Senden mi korkacağım lan? Bu haritada Mehmet de oda girerse ona eşya atarım. Ama Fırdanlar beni sinirlendirmişti. Piglinlere çok saldırmayın ama istediğiniz gibi saldırıp saldırabilirsiniz siz. Çünkü bazıları saldırgan vurmayınca ama bazıları da vurmayınca saldırgan değil. Ha, vurunca saldırgan değil. Ya işte vurunca bazıları onlar da vuruyor. Aynı de demir golemler gibi ama bazıları hiçbir şey yapmadan vuruyor. <gasps> Çok iyi lan. Ya abi bunları sen koydun falan. Ya ben hileli bir kere bile hayatta kalma yapmıyorum artık. Eskiden çok zor olduğu için yapıyordum. Ama artık yapmıyorum. <coughs> Bush. Ambush. Bush ambush. Roblox Doors. Ambush geliyor. Ambush geliyor. E, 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 e. Hepsi öldü. E, sadece bir ambush bu lan. Her şeyin, çoğu şeyi nasıl öldürebilirim? Sadece bir uyarıcı. <clears throat> Tamam. Ay. Ya. Mal iskelet. Eşek. Eşek gibi sıkıyor ya. Anca yargılar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Bizi durduramazlar. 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 Anca yargılarlar. <coughs> Bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Bizi durduramazlar. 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 Anca yargılarlar. Bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Bizi durduramazlar. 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 Anca yargılarlar. Bizimle anlaşamazlar. Git. Tam lafın içinden vurabilir miyim ki? Ha, yanan ok oluyor öyle. Yüzdüm bu arada. Ağzımı balon yaptım, vuruyorum. Böyle bir ses çıkıyor. Ama bir tanesine. Tenis topu gibi.
Allah beni <clears throat> çok yener. Bütün arkadaşlarımı çağırırım, yenerim lan. Aa, aa. P V P oyuncusu bile olabilirim. Çok getirirsin oğlum sen onu. Emeği nafile lan. Anca yavrular var. Anlaşamazlar korkak. Çoğu kişi bu şarkıyı benim sayemde şimdi biliyor. Hı? Anca şarkının ismi Anca Yavrular var. Biliyorsun zaten ya. Her yerden iskelet saldırabilir. Oğlum ya ne yapıyorsun diye. Bu gaz da sinirimi bozdu iyice ha. Gaz bir Allah'ını seviyorsan dur ya. <laughs> Ne? Bir Allah'ınızı seviyorsanız durun ya. Oo, kırmızılık var. O kırmızılık varmış. Ne, ne yapayım? Bir tane, bir tane saygısız kişi kötü bir şey yazmıştı.
Ya. Amacım yukarı çıkmak. Siz görmüyor olabilirsiniz. Ben de zar zor gördüm. Kör gibiyim. Şaka şaka, kör değilim lan. Ben bir de kendime kör, körüm demiyorum ki. Oğlum burada eşek bir merdiven vermiş. Ben bunu mu fark etmedim? Hı. <clears throat> Ben tamamım burada. Arkadaşlar hadi bay bay. Part ikide görüşürüz.